Evet arkadaşlar, şimdi Ali Demir'le biz bugün birazcık kalem çalışması, resim yapalım dedik. Kare kalem diyeceğim de bir sürü renkli bizim kalemlerimiz. Hadi bakalım şimdi Ali Demir ne yapıyormuş bakalım. Ne yapıyorsun anneanneciğim? Hangi resmi yapıyorsun şimdi? Ben istersen sana bir tane yapayım resim. Onun içini boya sen. Kız resmi yapayım ben sana. Bak böyle. Böyle. Böyle.
Böyle.
Tamam bak ben böyle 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 böyle. Böyle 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 bak sana. Ama benim yaptığımı bozma. Bak bozma bozma bak bak. Bak abla çizdim sana abla.
Ben yapacağım.
Abla çizdim sana. Ondan sonra bu resmi sen boya. Tamam, saçlarını boya bakalım güzel olmuş mu? Ay bak ben abla çizdim oğluma. Hadi sen de saçlarını boya. Şöyle hadi bakalım. Aa bir tane de Mickey çizeyim mi oğluma ben?
Çiziyorum.
Bak Mickey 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 fare çiziyorum bak.
Fare.
Bak bak bak. Mickey fare çiziyorum ben oğluşuma. Ay ne kadar güzel çiziyor anneannesi Mickey fareyi bak. Bak bak bak. Demir.
Fare yapacağım.
Bak bıyıkları da var. Bak bıyık da yaptım anneanneciğim. Bak bak papyon da yapalım. Oh oh. Mickey fare yaptık. Bir tane abla çizdik. Hadi sen de çiz bakalım şimdi ne çizeceksin. Hadi bakalım anneanneciğim. Aynı ondan çizsene benim yaptığımdan. Ne yapıyorsun? Şuraya çiz. Heh. Ben seni alamıyorum. Şöyle hadi bakayım. Hadi bakalım benim oğlum ne çizecek şimdi. Boyasana saçlarını sarıya boya bak. Sarı kalem var orada, sarı rengi al saçlarını boya anneanneciğim resmin. Ay saçlarını sarıya boyuyor benim oğlum. <laughs> Bak dudaklarını da kırmızıya boya. Annem böyle boya sürüyor ya dudaklarına. Sen de resmin dudaklarına kırmızı boya sür. <laughs> Ay, ay. Gözlerini mavi yap mavi. Çok uğraştın galiba, yoruldun. Başka ne yapacaksın?
Ah.
Bak.
Bakayım.
Bak.
Baktım. Sen de mi bakıyorsun? Ne buldun? <laughs> O ne?
Anne.
O ne elindeki? Bir şey yok, kandırdın beni. Hadi resim yap. Bak ben ne güzel yaptım. Sen de yap. Ay dur, bir tane daha çizmek geldi içimden. Ben resim yapmalara doyamıyorum hiç. Ver. Ne çizeyim şimdi anneanneciğim? Hı, dur. Bir tane de ne çizeyim?